Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bir arkadaş Facebook'ta paylaşmış. Valla benim günahım yok. Röportajdan almış benim. altı saniyelik bir bölüm. Ee, Barbaros Şansal burada tabii e, bir cümle ediyor. Onu almış. İşte yani e, herkes e, bir yeri bir yer dikkatini çekiyor. Röportajlarımda işte bir yer e, kişiye göre değişiyor, dikkat çekiyor. Yani benim suçum yok Barbaros, buradan söyleyeyim. E, Engin Ayşe paylaşmış. E, ondan sonra. E, şu arkadaşlar, Barbaros Şansal ne diyor bakalım röportajın içinde.
Yerine göre. Nutuk da bir anlamda bir Kur'an, yol gösterici rehber bir kitap. Yerine göre. Nutuk da bir anlamda bir Kur'an, yol gösterici rehber bir kitap. Yerine göre. Nutuk da bir
E, Nutuk da bir Kur'an diyor. Yani Kur'an-ı Kerim diyor. Yol gösterici anlamında. E, işte evet, e, on bin, on bin kişi falan izlemiş. E, kızmışlar e, ondan sonra. Peki bunu e, paylaşayım dedim. E, kolay gelsin.